Zillet İttifakı'nın otuz Ocak iki bin yirmi üç tarihinde açıkladığı ortak politikalar mutabakat metninde FETÖ'cülere af vaadi vardır. Pensilvanya'ya muhabbet vardır. K H K'lılara ümit vardır. P K K'ya açık çek vardır. H D P'ye güvence vardır, söz vardır, selam vardır. Uzatılmış kirli eller vardır. C H P yapılanı yıkmanın bayrağı indirmenin, devleti tarumar etmenin derdindedir. İP Türkiye'nin duruşunu sakatlamanın, P K K ile mütareke ve müzakere sayfası açmanın ısrarla ve inatla peşindedir. Diğerleri için bir şey söylemek ise kelime ve zaman israfıdır. Kemal Kılıçdaroğlu iyice şaşırmış ve şanzımanı kırmış olacak ki film repliklerinden kendisine slogan üretecek kadar ucuzlamıştır. Vermeyince mabut, neylesin Mahmut durumu aynen budur. Ne diyor? Ben Kemal ge- Kemal geliyorum. Bu Kılıçdaroğlu sürpriz yumurtadan çıkmış gibidir. Türk sinemasının duayen ismi, rahmetle andığımız merhum Cüneyt Arkın'ın başrolünü oynadığı ve bin dokuz yüz yetmiş altı yılında vizyona giren Hınç isimli filmden aşırdığı bir sözü kendisine uyarlayan Kılıçdaroğlu gelse ne yazar, gelmese ne yazar? Ben Kemal'im diyorsa biz de Türk milletiyiz diyoruz. Ve kendisine geleceği varsa göreceği de var diyerek meydan okuyoruz. Kılıçdaroğlu'nun bu aralar can sıkıntısından gece gündüz film izlediği anlaşılmaktadır. Gerçek hayat ile film sahnelerini karıştıracak kadar zıvanadan çıkmış, paralel bir evrene, geç, evrene geçmiştir. Gaziantep'e gidip Şanlıurfalılara seslenen bir gafil karşımızdadır. Bu yüzden kendisinin tedaviye ihtiyacı olduğu, olduğuyla ilgili kaygılarımız artmıştır.
Geçen hafta parti binasına yeter söz milletindir afişini asıp sonra yoğunlaşan eleştiriler üzerine söz konusu afiş indiren, ardından da ben Kemal geliyorum afişini asan Kılıçdaroğlu sonunda Cumhurbaşkanlığı adaylığı yerine figüranlığa dümen kırmıştır. Siyaset yapmak yerine film setlerinde üçüncü sınıf rollere talip olması tam da kendisiyle örtüşecektir. Sayın Kılıçdaroğlu, nereye geliyorsan gel, seni orada bekliyor, bekliyor olacağız. Türk milleti seni geliyor sandığın anda gerisin geriye postalayacaktır. Kimin geldiğini, nasıl geldiğini, hangi güçle geldiğini on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde göreceğiz. Zillet İttifakı ne yaparsa yapsın, milli yükselişimizi durdurmaya güç yetiremeyecektir. Lider ülke Türkiye hedefinin nişanesi olan Türk ve Türkiye yüzyılı vizyonu yayından çıkmış ok gibidir, menziline doğru süratle ilerlemektedir.